İngiltere Home Office'inin göçmenlikle alakalı 2025'in ilk güncellemesi fiyat artışları oldu. Skilled Worker vizesi için şirketlerin alması gereken sponsorship lisansında, British vatandaşlığında ve ETA'da yani İngiltere'ye turistik amaçlı girişlerde vize gerektirmeyen ülkelerin alması gereken giriş izninde fiyat artışları oldu. Bu videoda bunları tek tek inceleyeceğiz ve sizlere ne gibi bir etkisi olacak hep birlikte konuşacağız. Herkese Londra'dan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkesin keyfi yerindedir. Yani bu aralar herkes hasta. Benim de sesimde <laughs> böyle bir değişiklik var. Videoda da anlaşılacağı üzere. Ama onun dışında iyiyim yani. Sadece sesim gidik. Biliyorsunuz ki İngiltere hükümeti göçmenlikle alakalı güncellemelerini hiç eksik, eksik tutmuyor yani. Yıl içerisinde birçok defa ekstra güncellemeler geliyor. İşte şartlar zorlaştırılıyor, yeni yeni şeyler getiriliyor, ilaveler ekleniyor falan böyle fiyat artışları güncelleniyor. 2025'in de ilk güncellemesini fiyat artışlarıyla yaptı. 16 Ocak 2025 tarihinde hükümetin resmi sitesinde yapılacak olan fiyat artışlarının haberi geldi, güncellemesi geldi. Bu fiyat artışları şu an parlamentoya sunuldu ve parlamentoda konuşulduktan sonra resmiyet kazanacak. Ama zaten hani parlamentoya <laughs> giden her şey zaten hani orada onaylanarak kabul ediliyor. Yani bu fiyat artışlarını 2025 yılı içerisinde göreceğiz. Ama şu anda hani net olarak kesin hangi tarihte göreceğiz o belli değil. Yani parlamentoda kesin kararlaştırıldıktan sonra tarihi de açıklanacak. Şimdi hemen resmi sitedeki yazıya geçelim arkadaşlar. Bu yazının linkini de ben video açıklamasına bırakacağım kendiniz okumak isterseniz diye. 16 Ocak 2025 tarihinde bu yazı yayınlandı. 16 Ocak itibariyle diyor ki parlamentoya gidildi. Bu kararların konuşulması açısından ve şu anda da parlamentoda bu tartışılma aşamasında 4 kategoride fiyat artışı var arkadaşlar. Şimdi tek tek üzerinden geçeceğiz ama ben ilk önce yazıyı kısaca bir özetleyeyim size. ETA yani Electronic Travel Authorization fiyat artışında 16 pound'a çıkılacak. Certificate of Sponsorship'te 525 pound yeni güncellenen fiyat olacak. Naturalization as a British Citizen 1605 pound'a yükselecek. Naturalization as a British Overseas Territory Citizen Rising'de 1070 pound şeklinde olacak arkadaşlar. Bunlar da yani şu üç kategori bizi ilgilendiriyor. Bunları şimdi ben size detaylı olarak sizi nasıl etkileyecek, yapmanız gereken bir şey <laughs> var mı? Olumlu mu, olumsuz mu?
Ne gibi etkilerini göreceğiz, onları konuşacağız. Yazıdaki şu cümleye dikkatinizi çekmek istiyorum. Zaten burada da açıkça ifade ediyor. Yani buradaki fiyat artışlarının, bu güncellemenin yapılmasının nedeni aslında İngiltere'nin gelir artışını sağlaması. Bu da yılda İngiltere'ye 269 milyon pound gelir yaratacak arkadaşlar. Tabii ki de temel amaç. Bunun yanında da ilave olarak eklediği şeyler de işte daha modernize, daha dijital bir sisteme geçiş yapılması. <laughs> Ama tabii ki de ana nokta 269 milyon pound'un İngiltere'ye her yıl ekstra gelir olarak gelmesi. Şimdi bu fiyat artışları tam olarak ne ifade ediyor? Tek tek ele alalım. İlk önce ETA'dan başlayalım arkadaşlar. ETA nedir? Çünkü bu ETA ve e-vize karıştırılıyor. İkisi aynı şeymiş gibi sanılıyor. Yeni yeni böyle kulağımıza işitilen, çalınan şeyler oldu. 2024 yılında çok fazla duyduk e-vize, ETA falan diye. Bu ikisi farklı şeyler arkadaşlar. E-vize ile ilgili daha öncesinden video çektim. Yani e-vize aslında İngiltere'de yaşayanları kapsıyor. Ve İngiltere'deki sizin göçmenlikle ilgili statünüz dijitalleşiyor. Yani BRP kalkıp artık kart taşımanıza gerek kalmıyor ve tüm sizin göçmenlikle alakalı bilgileriniz dijital sisteme geçiyor. Ve bu geçişi de sizin yapmanız gerekiyordu. E-vizeye başvuru yapmanız gerekiyordu. Aslında 2024'ün sonuna kadar bunun yapılması gerekiyordu. Ancak hükümet bu süreyi 31 Mart 2025 tarihine kadar uzattı. E-vize ile ilgili hiçbir şey duymadıysanız, bu geçişi yapmadıysanız lütfen şimdi link veriyorum e-vizeye nasıl geçiş yapılır diye, o videoyu izleyin arkadaşlar. ETA ise İngiltere'ye turistik amaçlı vize alınmasına gerek duymayan ülkelerin artık böyle bir giriş iznine başvuru yapması anlamına geliyor. Öncelikle Türkiye'den gelen ve Türk pasaportuyla İngiltere'ye turistik amaçlı vize alanlar ETA sizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Çünkü zaten siz vize başvurularınızda vize ücretini ödüyorsunuz. ETA ise İngiltere'ye girerken vize gerektirmeyen, yani turistik amaçlı gereken vize gerektirmeyen ülkeleri kapsıyor. Yani Avrupa Birliği ülkeleri, Amerika, Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda, Kore gibi ülkeleri kapsıyor arkadaşlar. Bu ülkeler pasaportuyla hemen giriş yapıyordu ama şimdi ekstra İngiltere'nin ekstra gelir yapması için vize gibi değil de giriş izni olarak sunulan yeni bir sistem bu. Avrupa ülkeleri haricindeki ülkeler için aslında şu anda sistem başlatılmış durumda.
Avrupa ülkeleri içinse 2 Nisan 2025 tarihinde başlayacak bu sistem. ETA'ya yani bu giriş iznini aldığınızda bu 2 yıl geçerli olacak bir giriş izni arkadaşlar. Çoklu defa kullanabiliyorsunuz. İlk önce açıklanan fiyatı 10 pound'tu ama şu anda 10 pound 16 pound'a yükseltildi arkadaşlar. Yani buradaki şu andaki videomuzu ilgilendiren güncelleme 10 pound'tan 16 pound'a yükseltilmesi oldu. Yani zaten ben şeyi anlamadım. Hani zaten bu sistemi 2025'te yeni böyle çıkarıyorsunuz. Fiyatı belirlenmiş ama daha Avrupa Birliği vatandaşları için kullanıma başlamadan önce fiyat tabii böyle bir güncelleme oluyor falan böyle. Biraz abuk subuk yani. Herhalde çok hızlıca verilmiş bir karar ve üzerine çok düşünülmedi. Sonradan dediler ki aa işte bu biraz az, bunun fiyatını yükseltelim falan diye. Bulgaristan göçmenleri artık İngiltere'ye turistik amaçlı gelirken bu ETA'yı almak durumunda arkadaşlar ve 16 pound'u ödemek durumundalar. İkinci fiyat artışı sponsorship lisansında arkadaşlar. Skilled Worker vizesinde yani İngiltere çalışma vizesinde İlk şart İngiltere'de sponsorluk lisansı olan bir şirketten iş teklifi almanızdı. İşte o lisansın fiyatı yükseliyor şu anda. 239 pound'dan 525 pound'a yükseliyor arkadaşlar. Zaten Skilled Worker vizesi İngiltere'deki en temel vizelerden bir tanesi göçmenlikle alakalı ve her sene üzerine böyle bir zorlaştırıcı şartlar getiriliyor. İlk önce işte bu yıllık maaş miktarında artış olmuştu. 26 bin pound'dan 38 bin pound'a yükselmişti yıllık verilmesi gereken maaş miktarı. 2024'ün son zamanlarında ise hükümetin yeni yeni başlattığı, normalde vize görüşmesi olmayan Skilled Worker vizesinde vize mülakatları yapmaya başlamıştı arkadaşlar. En son videoyu bu konuyla alakalı çektim. Hemen linkini yukarıya ekliyorum. Bu 2025 yılında bu vize mülakatlarını çok sık duyacağız arkadaşlar Skilled Worker vizesinde. Çünkü İngiltere işleri bayağı böyle bir kontrollü ele almak istiyor, kontrollü ilerlemek istiyor. Kötüye kullanımı durdurmak istiyor. Kanalımı takip edip bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine bu konuyla alakalı vize mülakatları hakkında olacak. Göçmenlik hukuku uzmanı Merve Sarıcı ile birlikte bir video çekeceğiz. Yani vize mülakatlarında kendi danışanlarına neler sorulmuş, ne gibi cevaplar verilmesi gerekiyor. Merve'den bu tavsiyeleri alacağız. O yüzden de bir sonraki videoyu da kaçırmayın arkadaşlar. Skilled Worker vizesindeki zorlaştırıcı şartta da bu sponsorluk lisansının fiyatının yükseltilmesi oldu arkadaşlar. İşte dediğim gibi 239 pound'dan 525 pound'a yükseltildi. Yani iki katına falan çıkarıldı. Yalnız bu zaten hani sponsorship lisansını zaten işveren alıyor. Yani işveren başvuru yapıyor. Hani Skilled worker vizesiyle gelecek kişi bu şeyi, ücreti ödemiyor. Yani onu da söyleyeyim yani bilmeyenler için, bu sponsorluk lisansını işveren ödüyor. O yüzden de hani benim kişisel yorumum, hani bu zorlaştırıcı bir şart olur mu şirket için? Bence hani olmaz. Zaten daha öncesinden zaten maaş miktarı çok fazla bir şekilde yükseltilmişti. Sponsorluk lisansının fiyatının yükselmesi hani ekstra zorlaştırıcı bir şart olduğunu düşünmüyorum. Yani yurt dışından eleman getirmek isteyen kişi 239 pound'da da öder. Hani 525 pound'da da öder. Hani çok fazla bir ekstra zorlaştırıcı bir şart olduğunu ben düşünmüyorum. Sadece hükümetin nasıl olsa bunlar bu parayı öder, getirmek isteyen her türlü elemanı yurt dışından getirir <laughs> diyerekten bence ekstra gelir yaratması için bir kaynak olarak sağlamış diye düşünüyorum. Üçüncü fiyat artışı ise British vatandaşlığına başvuruda oldu arkadaşlar. 1500 pound'dan 1605 pound'a yükseltildi bu başvuru ücreti. İngiltere'de 5 yılınızı tamamladıktan sonra British vatandaşlığınıza başvuruyu yapıyorsunuz işte bu ücreti ödeyerek. Yine bu başvuru ücretinin haricinde, bu 1605 pound'un haricinde tabii ki de yine sınav ücretleri var. İşte İngilizce sınavına giriyorsunuz, Life in UK sınavına giriyorsunuz. Bunları da üzerine ilave ediyorsunuz bu <laughs> miktarın üzerine. Bu British vatandaşlığı başvurusu nasıl yapılıyor? Ne gibi şartları var? Sınavlar nasıl? Neler soruluyor? Tüm bu aşamaları merak ediyorsanız Eda ile birlikte bir video çekmiştik arkadaşlar. Eda başvuru sürecini bizlerle paylaşmıştı. İzlemeyenler için yukarıya linkini koyuyorum. Oradan daha fazla detay edinebilirsiniz. Evet, 2025 yılında İngiltere hükümetinin göçmenlikle alakalı ilk güncellemesi bunlar da arkadaşlar. Videonun başına belirttik zaten, temel amaç İngiltere'nin daha fazla gelir yaratması. Tüm bu güncellemelerden sonra 269 milyon pound ekstra gelir yaratılması düşünülüyor. Bu videoyu izleyenler bu konularda bir aksiyon almaları gerekiyorsa bence şu anda bu fiyat artışları yapılmadan alın derim. Mesela ne bileyim, şirketinize sponsorluk lisansı almak istiyorsanız fiyat artışını <laughs> beklemeden hemen başvurunuzu yapın bence. Bakalım ileride daha neler olacak. Dediğim gibi İngiltere hükümeti göçmenleri ilgilendiren bu güncellemelerde hiç boş kalmıyor. Yani 2005 yılında daha ne güncellemeler gelecek hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bunları daha yakından takip etmek için kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Duyduğum her şeyi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu güncellemeler neler? Kanalımda sürekli videolar yaparak yayınlamaya çalışıyorum. Beni daha yakından takip etmek içinse Londra'da neler yapıyorum, nerelere gidiyorum, ne etkinlikler var. Bunları güncel olarak takip etmek istiyorsanız da Instagram'dan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.